Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle küçük bir anekdot paylaşmak istedim. Ne zaman sıkılsam, ne zaman kendimi yalnız hissetsem bu anekdot aklıma gelir ve kendimi toparlarım. Umarım size de katkı olsun. Vicdanı rahatsa insanın ve buna rağmen haksızlığa uğruyorsa ön bedel ödüyordur. Gelecek güzel günler için ön bedel ödüyordur. Çünkü Allah bazen kuluna emanet edeceği güzelliklerin ya başına ya da sonuna zorluklar koyar. İki yolun da amacı eline gelenin kıymetini bilmendir. Sen acıdayken dikkat et. Rabbini unutup kuluna mı kaldın? Kula sabredip Rabbine mi kaldın? Bazen ne yaparsak yapalım, hayatın koşturmacası ve zorlukları bizi yolumuzdan çevirebiliyor. Az da olsa, küçücük de olsa. Ama küçücük yazılar gerçekten bazen insanı farkındalığa itebiliyor. O yüzden bu yazıyı sizinle paylaşmayı seçtim. Bazen ne kadar zor olursa olsun yaşadıklarımız, sabrı ne kadar zor olursa olsun sabretmek, o sabrın mutlaka üstüne gitmek aslında en büyük anahtar. Zorlukları eğer aşabilirsek arkasında gökkuşağı olduğunu unutmayalım. Sevgiler.